Kaç yaşındasınız?
altmış yedi.
Efendim on beş yaşınıza dönseniz o halinize ne nasihat vermek isterdiniz?
Oho, on beş yaşına dönersem ip atlarım.
Biliyor musun yaşlandığın için?
Tabii üzülür insan.
Ölmekten korkuyor.
Yok. Keşke şimdi şu an ölsem.
Neden amca? Allah korusun.
Hayatta kimse kalmadı. Hiç kimsem yok.
Eşiniz?
Ayrılmıyor.
Çocuklar?
Sağlar görüşmüyor.
Aramıyorlar mı seni?
Kızım ayda bir defa arar.
Üzüldüm ben şu an senin.
Sağ ol yavrum.
Gel ben senin evladın olayım amcam ya. Sarılayım sana. Yalnız değilsin, biz varız ya. Kimse yoksa biz varız burada. Niye böyle oldu amca?
Paran yok, kimsen yok, dostun yok, arkadaşın yok, anan yok, baban yok. Hayatta her şeyim vardı. Her şeyim vardı.